Para size mutluluğu satın alamaz. Ancak dünyanın en hızlı arabalarını satın alabilir. Dünyanın en zenginleri Lykan Hypersport'tan James Bond'un sualtı aracına kadar şimdiye dek yaratılmış en havalı otomobillerden bazılarına sahip. Buffett'tan Bezos'a, Zuckerberg'den Musk'a hangi milyarder arabaların kralı olma unvanını kazanacak? Siz de en iyi hangi araba olduğunu bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg dışarıdan bakıldığında ortalama bir yönetici gibi görünebilir. Ancak dünyanın en büyük sosyal medya platformunun kurucusudur ve çok zengindir. Şu anda 55 milyar doların üzerinde bir değere sahip ve bir gün hepimiz Metaverse'te sanal araba kullanırken o gerçek dünyada acaba ne kullanıyor olacak? Metaverse liderinin 2 milyon dolar değerinde bir Pagani Huayra'sı olduğu söyleniyor. Süper şarjlı 6 litrelik V12 motorlu hiper araba sadece 2.7 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor ve 700'den fazla beygir gücü üretiyor. Peki Zuckerberg günlük hayatta hangi lüks arabayı kullanıyor? Bir Bentley mi yoksa bir Rolls Royce mu? Hayır, Zuckerberg 16 bin dolarlık Honda Fit kullanıyor. Devam edelim. Warren Buffett. Muhtemelen tüm zamanların en ünlü yatırımcılarından biri olan Buffett'ın şirketi Berkshire Hathaway, Geico, Duracell ve Dairy Queen gibi dünyanın en büyük isimlerinden bazılarına sahip. Buffett'ın serveti 100 milyar doların üzerinde ve servetinin %99'unu bağışlayacağına söz verdi. Şimdiye kadar yaklaşık 50 milyar dolar bağışta bulundu. Buffett zengin olsa da harcamalarına çok dikkat ediyor. Hala 1958'de satın aldığı aynı evde yaşıyor. Bu yüzden araba koleksiyonundan fazla bir şey beklemeyin. Buffett bir Cadillac adamı ve şu anda 2014'te satın aldığı bir Cadillac CSDC'yi kullanıyor. Buffett yılda sadece 5500 kilometre kadar araba sürdüğü için süslü ve yeni arabalara ihtiyaç duymuyor. Larry Ellison. Yazılım devi Oracle'ın kurucu ortağı 2020'den bu yana servetini neredeyse ikiye katladı ve şu anda 103 milyar dolar değerinde. O kadar zengin ki neredeyse koca bir Hawaii adasına sahip ve Tesla'ya yaptığı son büyük yatırım muhtemelen daha da zenginleşmeye devam edeceği anlamına geliyor. Servetini veri tabanlarından ve yazılımlardan kazanan birinin arabalara büyük ilgi duyacağını düşünebilirsiniz ama yanılıyorsunuz. Ellison'ın araba koleksiyonunun baş tacı 20 milyon dolar değerinde bir McLaren F1. Ancak sıklıkla tercih ettiği arabası Lexus LFA. Bu araçlardan şimdiye kadar sadece 500 tane üretildi ve bir 4.8 litrelik V10 motoru var. Konu Ellison ve arabalar olunca Top Gun yıldızı Tom Cruise'un Hawaii ziyareti sırasında arabasını hurdaya çeviriş hikayesini de anlatmadan geçmeyelim. Cruise, Ellison'ın Land Cruiser'ını asfalt olmayan bir yolda takla attırarak pert etti. Maverick savaş uçağı kullanabiliyor ancak 2.8 litrelik 4 silindirli bir motorla baş edememiş. Bill Gates.
Microsoft'un kurucusu uzun zamandır dünyanın en zengin insanlarından biri. 2021 yılında Forbes Zenginler Listesi'nde 4. sırada yer aldı ve bugün 110 milyar doların üzerinde bir değere sahip. Kendisi 2020 yılında Microsoft Yönetim Kurulu'ndan ayrılmış ve bugüne kadar 57 milyar dolardan fazla bağışta bulunmuştur. Konu arabalar olduğunda Bill Gates'in özellikle sevdiği bir marka var. Porsche. En sevdiği model 911 ama aynı zamanda bir Taycan ve sadece 337 adet üretilen kırmızı bir 959'a sahip. Öte yandan pek çok milyarder gibi günlük arabası çok daha gösterişsiz ve tercihi Ford Focus'tan yana. Gautam Adani. Gautam Adani herkesin bildiği bir isim olmayabilir ama Hindistan'daki en güçlü insanlardan biri. Adani Group, Hindistan'ın en büyük ticari limanı olan Mundra Limanı'nın yanı sıra Hindistan'ın en işlek ikinci havalimanı olan Mumbai Uluslararası Havalimanı'nın %74'lük hissesini kontrol etmektedir. Bu da Adani'nin net servetinin şu anda 145 milyar dolar civarında olduğu anlamına geliyor. 2020 yılında sadece 8 milyar dolar değerinde olan bu inanılmaz servet Adani'nin ciddi bir rahatlık içinde seyahat etmesini sağlıyor. Koleksiyonundaki en lüks ve en pahalı araba Rolls-Royce Ghost. 6 litrelik V12 motoru sizi sadece 5 saniyede sıfırdan 100'e çıkarıyor. Ayrıca bir Rolls-Royce'dan beklenen bütün lüksleri de sunuyor. Her gün kullandığı araç BMW 7 serisi olsa da garajında bir Ferrari California ve bir Audi Q7 de var. Adani'nin şık seyahat etmeyi bildiğini söyleyebiliriz. Jeff Bezos. 1994'te garajında perakende devi Amazon'u kurmasıyla ünlenen Jeffrey Bezos'un değeri 154 milyar doların üzerinde ancak şu anda şirketin %10'undan daha azına sahip. Portföyünde ayrıca Washington Post'un yanı sıra 2021'de Bezos'u uzaya çıkaran roketleri geliştiren havacılık şirketi Blue Origin de dahil olmak üzere bir dizi başka işletmede bulunuyor. Bezos 3 milyon doların üzerinde değere sahip bir Ferrari, Pininfarina Sergio 3,5 milyon dolar değerinde bir Bugatti Veyron Mansory ve 4 milyon doların üzerinde değere sahip. Şimdiye kadar yapılmış 7 örnekten biri olan bir Lykan Hypersport'a sahip. Tabi 1997 model Honda Accord gibi daha mütevazi arabalara da sahip. Jim Walton. Dünyanın en zenginlerinden bir tanesi de James Carr olarak da bilinen Jim Walton. Klasik arabalara olan merakıyla da tanınan Jim Walton, 40,6 milyar dolarlık servetine sahip olduğu arabalarında da yansıtan sayılı zenginlerden. Walmart'ın ortak kurucusu Sam Walton'un oğlu olan milyarder, klasik arabalarını sadece koleksiyon için bulunduruyor. Belki de bu şekilde gençlik günlerini yad ediyor. 53 Nash Haley, yıllardır Walton'da olmasına rağmen şimdiye kadar yaptığı kilometre sadece 16.000. Çünkü Walton daha çok uçakla seyahat etmeyi seviyor. Amancio Ortega.
68.1 milyar dolar serveti ve 3 milyar dolarlık mal varlığı olan Amancio Ortega ise Inditex grubun ortak kurucusu olarak tanınmaktadır. Hayatını gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden milyarder şu sıralarda İspanya, Galicia'da ikinci eşiyle birlikte emekliliğinin tadını çıkartıyor diyebiliriz. Evet, başarılı iş adamı 2011 yılında emekli olmaya karar vermiş ve o zamana kadar kazandığı paraların tadını çıkarmaya başlamıştır. Sonuçta Amancio Ortega'nın araba seçiminde de ucuza kaçmadığını ve bir Audi A8'e bindiğini söyleyebiliriz. Elon Musk. Elon Musk net değerini 2020'den bu yana yaklaşık 10 kat arttırdı. Şu anda 225 milyar dolar değerinde. Tesla, Boring Company ve SpaceX'in önderi şu anda dünyanın en zengin adamı. SpaceX için 2022'de yapılan bir finansman turu şirketin değerini 127 milyar dolara, yani sadece 3 yıl önceki değerinin 4 katına çıkardı. Tesla'nın ve bir roket şirketinin sahibi olan adamın oldukça iddialı bir araba koleksiyonu olmalı, değil mi? Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Musk'ın garajının temelini Tesla'lar oluşturuyor. Ancak Musk'ın ilgisi sadece gelecekte değil. Musk ilk aşkım dediği 1967 model bir Jaguar E-Type, Ford'un halk için ilk seri üretim otomobil denemesi olan ve muhtemelen 20. yüzyılın en etkili otomobili 1920 model bir Ford Model T ve James Bond'un amfibik otomobili Whitney ile sahip. Sonuncusu için yaklaşık 1 milyon dolar ödemesi gerekti. Sizce hangi milyarder en iyi araba koleksiyonuna sahip? Arabaların kralı Musk mı, Bezos mı? Ya da belki de Zuckerberg'ün Honda Fit'i gönlünüzü kazanmıştır. Yorumlarda bize bildirin ve beğenip abone olmayı unutmayın.